Evet. Onu arz ediyordum ki devletin gidemediği, yani şöyle bir şey söyleyeyim. Devlet otoritesiyle veya suni bir güdümlen Ehli Beyt'te kimsenin canını yakamazsın. Yanmaz yani. Burada çok manevi, sırlı, hikmetli bir iş var. Ucundan biraz söyleyeceğiz. Devlet bu işi ele alsaydı, devlet Alevi olsaydı, herhangi bir Müslüman devleti, Aleviliği mezhep kabul etse, Aleviliği zaten mezhep kabul edilemez. Alevilik hep söylüyorum, tarikattir kardeşim. Batıni bir yoldur, küçük bir zümreye aittir. Umumileşemez. Herkesi içine alacak bir üst çatı olamaz. Akıllarını başlarına devşirsinler. Neyse. Ama olsaydı, hani Şah Hatayi Hazretleri gibi zamanında. Kaldı ki Şah Hatayi zamanında da Aleviler de onlar zaten Erdebil Tekkesi'nin dervişleriydi. Oranın muhibbanıydı. Dervişler muhibban şeyhlerini devlet reisi de kabul ettiler. Ondan sonra gelen 3. Şah Şiiliği resmi mezhep olarak kabul etti. Yoksa Şah Hatayi Şiiliği resmi mezhep olarak kabul etti yok. Şah Hatayi'nin sağlığında Şii medrese olmadığı gibi mahkeme yok. Çünkü mahkeme, Alevilerin mahkemeye ihtiyacı yoktur ki mürşidine gider mahkemeyi orada görür. Onun için Şah Hatayi'nin naipleri, nakipleri vardı. Halifeleri gibi yani. Onlar halkın şeylerini, mahkemelerini tarikat erkanına göre görürlerdi. Şeriat mahkemesi yoktu Şah İsmail'in. Hal böyle olunca, efendicazıma söyleyeyim. Aleviliği bir devlet resmi mezhep gibi kabul etseydi olmazdı, olamazdı. Çünkü Alevilik ancak o yolun hakiki mürşitleri tarafından kendi taliplerine aşılanan manevi bir cevherdir, manevi bir sırdır, bir feyizdir. Onu bir kurum, müessese yapamaz, şahıs yapacak. Ve bu şahıslar bu misyonu diyelim hadi şimdi, bu vazifeyi üstlerine öyle almışlar ki diyorum işte size, Kerbela'dan, efendim Irak'tan, Necef'ten, Hicaz'dan ta Endonezya'ya, Kafkaslara, Hindistan'a, Rumeli'ne kadar gitmişler. Bütün devletler yıkıldı, bütün nizamlar yıkıldı, bütün medreseler yıkıldı. Cumhuriyet bu medreselere, bu camilere mukabil Diyanet İşleri Riyasetini kurdu. Mustafa Kemal Atatürk kurdu.
Efendim, fakat bizim ne paramız, ne kasamız, ne arkamızda devlet olmadığı halde biz bugünlere kadar geldik. Evet, bugün Anadolu Alevilerinin hali çok hazindir. Hazindir. Ama ve lakin hiç ise 1000 sene az bir zaman değildir. Hiç ise 1000 sene bizim çanımıza sonradan ot tıkadılar. Ama hiç ise 1000 sene biz dünyanın bütün yerlerinde taliplerimizi bulduk. Talip de mürşidin arzular, mürşit de talibin arzular diye Pir Sultan Hazretleri'nin nefesi var. Her yerde taliplerimizi bulduk, taliplerimiz bizi buldu ve biz o aşıyı dağda da, bayırda da, çayırda da, şehirde de yaptık. Arz etmek istediğim, devlet gücüyle yapamazsın bunu. Devlet gücüyle insanları müstebit olursun, bir şeye inandırırsın. Hatta kaba kuvvet haline de getirirsin. Hatta Nazi Almanyası gibi milleti galeyana getirirsin. Bir saçma ideal uğruna milleti harap edersin. Mümkündür. Ama kalplere nüfuz edemezsin. Şundan 50 sene evvel belki veya 60 sene evvele kadar Anadolu'da, İstanbul'da, Rumeli'nde İmam Hüseyin dendiği zaman bir nefeste canını vermeye efendim müheyya, müştak olan insanlara bu cevheri, bu manayı kim verdi? Nasıl verdi? Ve İkinci Mahmut'tan sonra Sünni baskının da en tavan yaptığı şartlarda. Ha bir de şunu da arz edeyim. Bakın, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen zatın tatbikatından bizim Alevi canlarımıza bir düşünme meselesi daha arz edeceğim. Sorsunlar bakalım, yaşlı dedeler bulurlarsa lütfen sorsunlar veya onların hatıralarını bilenlere sorsunlar. Cemler basılıyor muydu köylerde? Jandarma tarafından, asker tarafından. Diyecekler ki basılıyordu. Karakola gidiyor muydunuz? Gidiyorduk. Dayak yiyor muydunuz? Diyorduk. Yani yasak. Cami basılıyor muydu? Hiç Mustafa Kemal Paşa zamanında camiye jandarma gitsin, camiyi bastı, namaz kılıyorsunuz burada diye bir şey var mı? Hayır. Yahu hiçbir kafanız çalışmıyor sizin. Neyse. Efendim.
Abdullah el-Hâşimî Hazretleri Sivas'ta dergahı uyandırdıktan sonra bir ara Sultan Hamid'le tabii çok iyi ilişkileri olduğu için İttihat ve Terakki zamanında Mekke'ye sürgün ediliyor. <laughs> Yani nasıl oluyor o? Doğduğu yere sürgün oluyor. Mekke'ye sürgün oluyor. Bir müddet orada kalıyor. Kalmasının sebebi, söyleyeceğim şimdi, bunu söylemezsem çatlarım. Sivas'ta biz büyük şeyhimiz Abdullah el-Hâşimî Hazretleri'nin türbesini yaptırdık. Biz yaptırdık. Her şeyini ben hazırladım, çizdim, yazdım. Başında durdum her safhasında biz yaptırdık. Bizzat ben yaptırdım. Üstüne basarak söylüyorum. Benlikse benlik. Ben yaptırdım. Neden ben yaptırdım? Ben çünkü onun kapısının kuluyum. Yani biz dedemizin, babamızın mezarını çok şükür ölmedik. Ayaktayız, kendimiz sahip çıkabiliriz. Ne devletin ne belediyenin, kimsenin sahip çıkmasına ihtiyacımız yok. Biz ölürüz, bizden sonra bakacak olmaz. Artık ondan sonrasını Allah bilir. Ama biz dedemizin, babamızın mirasına sahip çıkacak, hamdolsun, şükrolsun, onların himmetiyle ayaktayız. O bakımdan söylüyorum. Efendim, neyse, Sivas'ta bir de Mur Ali Baba Hazretleri var. Kadiri Ricalinden Abdurrahman Halis Talabani Hazretleri'nin halifesi. O zatın bizde bir hatırası var. Diğer bölümlerde geldiği zaman anlatacağım için girmiyorum. Mur Ali Baba'nın da kabri şerifini ve yanındaki halifelerinin ve dervişlerinin de kabirlerini hepsini ben yaptım. Her şeyiyle ben yaptım. Efendicağızıma söyleyeyim. Bu Mur Ali Baba'nın bir oğlu var. Küçük oğlu. Babasının da postunda oturuyor. İsmini vermeyeceğim. Bu zat, şimdi Abdullah Haşimi Hazretleri yaşlı, kendisi genç aslında. Yaş olarak onun neredeyse torunu yaşında. Fakat bir haset oluyor. Herhalde öyle anlatıyorlar. Yani işte oraya hep teveccüh, herkes Arap şeyh, Arap şeyh, Arap şeyh. Mur Ali Baba varken tamam, abisi varken, amcası varken tamam ama bu garipcağıza pek kimse iltifat etmiyormuş herhalde. O da biraz şeytana uymuş. Aman şeyh şeytana uyar mı? Ya işte bak. Şeyh şeytana uyar mı? Uymaz olur mu? Onun için dikkat edersin. Dikkat et. Şeytanın çarpamadığını şeyh çarpar bazen. Öyle şeyhler vardır. Şeytan onu gördüğü zaman Cenab-ı Hakk'a der ki ya Rabbi, madamı ki bu şeyhi yaratacaktın, beni niye yarattın? Benden daha fazla milleti idlal ediyor. Bana lüzum kalmazdı. Öyle şeyhler vardır ha.
Onun için çarpılmayın. Bırakın bu şeyh, mürşit, dervişlik işlerini bırakın. İnanmayın kimseye. Yalan söylüyorlar. Yarın Allah'ın huzurunda da biri sorarsa benim ismimi verin. Deyin ki bu söyledi bizim tarikattan bu soğuttu. Ben soğutuyorum. Ve mesulü benim. Gitmeyin. Efendiyi, Hazreti Haşimi'yi jurnal ediyor İstanbul'a. Abdülhamid'in lehine Sivas'ta adam topluyor. Burada isyan çıkaracak diye. Meşrut şeye karşı, İttihat Terakki'ye karşı Sultan Hamid lehine adam topluyormuş Sivas'ta. Küllühum yalan. Küllühum yalan. Bizim efendilerimiz hiçbir zaman böyle şeylere tenezzül etmemişlerdir. Bahsi diğer yalan. Fakat yalan malan ama şuyu vukuundan beter diye bir şey var. Osmanlı'nın da çok karışık zamanı. En nihayet sürgün, ama nereye sürgün edelim? Mekke zaten doğduğu yer. İtibarı da var. Hani aslında sürgün ama tam sürgün gibi de değil. Fakat efendiye ne gibi bir ızdırap oluyor? Dervişlerinden ayrı kalıyor. Dervişler mürşidinden ayrı kalıyor. Bir de ailesinden ayrı kalıyor. Ailesinden ayrı kaldığı, dervişlerinden ayrı kaldığı için Hazret bir de yaşı da ileri çok üzülmüşler. Çok canları sıkılmış. Efendim, hatta orada Kabe'nin şeylerini tutunarak, Kabe'nin kapısına tutunarak yaptığı bir dua neticesinde tekrar hemen affım geldi diye kendisinin bir şeyi var, bizde yazısı var. Efendim geliyor. Sonra bu zat, bu Murali Baba'nın postunda oturan zat, bir iki sonraki postun işini anlıyor yaptığı işin şeyini, fenalığını, pişman oluyor. Gidiyor efendiden özür diliyor. Eline ayaklarına kapanıyor, özür diliyor. Ben yaptım diyor ve itiraf ediyor. Ben yaptım diyor bu işi diyor. Böyle böyle oldu diyor. O insafa gelmiş. Gene insan evladıymış yani. İnsafa gelmiş, özür diliyor. Hazreti onu affediyor. Fakat <laughs> bu bizim efendiyi, Haşimi Efendimiz'i Mekke'ye sürgününe sebep olan Şeyh Efendi de Murali Baba'nın haziresinde olduğu için şimdi hepsini yap, bununkini yapma ayıp olur yani. Onu da yaptık. Helal hoş olsun. Ama fakir her gidişimde ona söylerim. Kabrinin başına giderim. O efendiden özür dilemiş, efendi affetmiş, benim haddim değil ama şimdi sen benim efendimi kardeşim sürgüne gitmesine sebep olmuşsun, bu kadar ızdıraba sebep olmuşsun diye o benim içimde yara. Binaenaleyh ben her gittiğimde orayı ziyarete o zatın da başına giderim. Bak gördün mü? Sen bize böyle yaptın ama biz senin kabrini de <laughs> yaptık, türbeni de yaptık diye onu hep başına kakarım onu. En nihayet bir gün kalkacak elinden diyecek al taşını da Allah cezanı versin. Yeter her gelişinde söylüyorsun diye ama yapacak bir şey yok, söyleyeceğiz. Evet, işin latifeli kısmı. Allah ruhunu şad etsin.
Derken efendim Hazreti Haşimi Efendimiz Sivas'taki Anadolu Alevisi köylerinden çok talipleri var. Sünnilerden gelip bizim yolumuzdan Alevi olup gelen talipleri var. Efendim ve çok büyük meydanlar uyandırıyor, bürhanlar yapıyor vesaire. Yani artık çok muşaşa bir halde bir dergah faaliyette. Bu dergahta bir de o güne kadar Sivas'ta hiç alışılmamış bazı tatbikatlara imza atıyor yeni tabirle. Ne gibi? Mesela dergahta hanımlar erkekler aynı odada sofrada yemek yiyorlar. Kadınlar böyle, erkekler böyle ama aynı odada. Yani kaç göç yok. Ailesiyle yemek yiyeceği zaman da gelinler, kızlar, aile hepsi bir arada, erkek kadın bir sofrada oturuyorlar. Bu mesela o zamanın Sivas'ında, Sivaslar arasında çok taaccüple karşılanıyor. Aman kadınlar, erkekler birbirini görüyor filan gibisinden. Mesela o zamanın Sivas'ında Hazreti Haşimi'nin bu yaptığı bir şey gibi, yani bir devrim gibi bir nevi. Veya Sivas'ta herkes, hatta İstanbul'da bile yakın zamana kadar öyleydi derler bazı evlerde. Ortaya bir çanak yemek konulur, etrafına tahta kaşıklar konulur. Herkes ortadan kaşıklar. Tekkelerde de eskiden adet böyleymiş. Fakat Haşimî Hazretleri öyle değil. Herkese ayrı çatal kaşık, yemek takımı, efendim porselenler filan. Böyle yemek yer. Ve böyle yedirir. Zeytinyağlı mesela Sivaslı zeytinyağlı yemek bilmez. Efendi zeytinyağlı yemek, işte hususi sütlü tatlılar filan. Yani böyle şehir medeniyetini de bir nevi dergahta Sivaslılara ilk defa gösteren Hazret olmuşlar. Hazretin tabii kevni, yani fizik alemdeki gözüken metafizik kerametleri çok. Bunlardan birkaç tanesini cemile olmak üzere, hoş bir hatıra olmak üzere anlatayım. Bir gün yolda giderlerken bir adam da karşıdan geliyor. Adama diyor ki, o koynunda sakladığın şeyi derhal at. Onu yemek caiz değildir. Al şu mangırı git şeyden, kasaptan et al, şuradan öteberi al, eve götür diyor. Meğer adamcağız açmış, çoluk çocuğu da açmış. Bir tavuk öldü diye atmışlar, çünkü ölü hayvan yemek caiz değildir. O sahipleri de atmış çöpe. O garibim de gitmiş çöpten almış, şeyin içine saklamış böyle. Giderken efendi onu keşfen şey yapmış, önüne çıkmış. Demiş ki onu at çöpe, o olmaz. Al bu mangırı git kendine yemek al, şunu yap bunu yap. Böyle bir hatırası var. Bir de Efendi Hazretleri 65 yaşına kadar hiç evlenmemişler.
Demişler ki, Efendi Hazretleri niçin evlenmiyorsunuz? Buyurmuşlar ki ben iki evlilik yapacağım. Birinci hanımım şu an kocasının koynunda. İkinci hanımım da babasının sulbünde. Ben kimlerle evleneceğim? Hakikaten birinci valide, efendinin ilk hanımı, dul bir hanımefendiymiş. Efendimiz ondan izdivaç buyurmuşlar. Ondan bir mahdumları var, Seyyid Muhammed Ragıp Efendi Hazretleri. Daha sonra o hanım da göçtükten sonra daha ileriki bir yaşlarında diğer ikinci annemizden izdivaç etmişler. O hanım da Efendimiz'den yaşça biraz küçüklermiş. Ondan da bir kızı ve bir oğlu olmuş. Kızın adı Seyyide Fatime Zehra, oğlunun adı Seyyid Ahmet Seraceddin. Efendim ilk hanımının adı Fatma, ikinci hanımının adı Halime. Efendim Halime anneden, yani ikinci hanımından Fatime de Zehra, Seyyid Ahmet Seraceddin dünyaya geliyor. Efendim, Hazretin zahiri ilimlerdeki yüksek tahsili ve behresinin yanı sıra nazarı kimya, nefesi şifa bir hali zaten Hazreti İnsan-ı Ekmel olması münasebetiyle var. Ama bunun yanında bazı manevi ilimler var ki bu manevi ilimlere ait ortaya koyduğu yazılar fakirin mahfuzatımdadır. İnsan 2-3 satırını okusa dehşete düşer. Böyle de bir manevi ilim yüklü. Şimdi bu şartlarda bir zat, dergahın mı, tarlanın mı, dergahın zannederim resmi bir meselesi var. Bu mesele için İstanbul'a geliyor. İşte saraya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor ki o evrak işini halletmek için yaşlı zamanda. Büyük mahdumu Seyyid Muhammed Ragıp Efendi Hazretlerine mektup yazıyor. Mektubun bir yerindeki cümlesini arz edeceğim. Diyor ki, oğlum Ragıp, İstanbul bildiğin gibi değil. Kelam para, selam para. Aman babanı burada mangırsız bırakma, beni dosta düşmana mahcup etme, acilen para gönder bana. Oğluna söylüyor. Sivas'ta dergaha bıraktığı oğlunu söylüyor. Yani <laughs> arz etmek istediğim, böyle taşı tutsa hu dese altın yapacak kudrette zat. Oğluna mektup yazıyor, beni burada harçlıksız bırakma, İstanbul bildiğin gibi değil, selam para kelam para diyor. Ve böyle bir seyyidi İstanbul'da bir şeyh efendiden bahsediyor. Kim olduğunu biliyorum, ismini söylemeyeceğim. Efendinin bu işlerini çok da kolaylıkla görmesi mümkünken o da efendiye hasedinden efendinin işlerini uzatıyor. Uzat. Ya şeyh efendi hani sen benim bu işimi görecektin. Aa, bugün efendi hazretleri, yarın efendi hazretleri filan filan filan. Efendi işlerini aksatıyor. O yaşlı zatı, zahiren yaşlı. Git gel, git gel. Yani bürokrasi. Aman bizim o zaman da bürokrasimiz ne şahaneymiş. Şahtık şahbaz olduk. Efendim, Hazretin Mürşid-i Sakaleyn olmak gibi bir hususiyeti de var. Mürşid-i Sakaleyn, insanlara ve cinlere mürşitlik etmek demektir. Efendim cin diye bir şey vardır, yoktur filan. Vardır efendim, vardır. Hani herkesin ağzındaki o komik sözü söyleyeyim. Komik. Kur'an'da cin suresi var diyor. Ya Kur'an'a inanan için Kur'an'da cin suresi cinin varlığına bir delil olur. Kur'an'a inanmayan adama Kur'an'da cin suresi var demekle ne mana çıkar? Neyse, inananlar için konuşuyoruz şimdi. Cinlere de mürşitlik eden bir zat-ı şerif. Ha bir de bu cincilere inanmayın. Bunun da sırası gelmişken söyleyeyim. Efendim bu adam hüddamı varmış, cinciymiş filan. Yalan yalan. Ona da inanın. Yani bana bu meselede de inanın. Şeyh yok dedim, cinci de yok. Onlar böyle çok ender nadirattan, yani nadir değil, ender nadirattan insanlardır. Onları da bulmak hemen hemen mümkün değildir. Bu televizyona çıkar, internete yazar. Şurada size okuyacağım, buradan üfleyeceğim, buradan şey, bunlara inanmayın, yalan. Hele para alıyorsa, efendim o istemedi ben verdim, gene de aldı, yaramaz. O istemedi ben verdim, gene yaramaz. Onun için bu cincilere, üfürükçülere, suret katiye de inanmayın. Bunların hepsi sahtekardır. 1000 tane de bir tanesi doğruysa o da zaten sana rast gelmez. O da ayrı mesele. Onları cinler çarpmıştır. Onların en böyle egzantrik görünenleri de cinler çarpmıştır. Cinler onları maymun etmiştir. Onlar zanneder ki cinleri ben maymun ettim. O da ayrı meseledir. Fakat Efendimiz Hazretleri Cenab-ı Abdullah Haşim Efendimiz böyle Mürşid-i Sakaleyn bir zat-ı şerif. Şimdi bu anlatacağım hatırası kerimeleri Seyyide Fatıma Zehra annemizden nakledilmiştir. Yani hadisenin bizzat şahidi. Diyor ki, efendim babamla bahçede oturuyorduk. Dergahın bahçesinde oturuyoruz. Bir baktık kapıdan, cümle kapısından bir kedi girdi. Kedi geliyor, geliyor, geliyor. Efendim babam da dedi ki diyor, pis pis pis, gel, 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 gel. Kedi yaklaştı, yaklaştı. Babama böyle sırnaşırken babam şurada hırkasının içindeki bir iğneyi çıkardı. Tak! Kedinin kafasına batırdı. Birden kedi şekli aslisine döndü. Meğer bir cin çıkmış. Kedi böyle yaklaşınca efendi iğneyi çıkarıyor. Basınca kedi kendi esas suret, yani kedinin içindeki esas suret zahir oluyor. Bir cinniymiş.
Hatta cin padişahlarından biri. Bunun tek şahidi Efendiden mada, Efendinin kerimesi kızı Seyyide Fatime Zehra annemiz. Allah onun da şefaatine mazhar buyursun. Veliye, keşfi açık bir hanım. Hatta öyle keşfi açık ki efendi babası Hakk'a yürüdükten sonra hiç evlenmemişler. Hayatında hiç evlenmemiş, mücerrede yaşamış. Sesi çok güzelmiş, hafızı Kur'an'mış. Efendim çok güzel ilahiler okurmuş. Efendim evde Fatime Zehra anneyi evin gelinleri filan yalnız bırakıp bazen çarşıya pazara çıkarlarmış da veya akrabalarına giderlermiş kışın. Geldikleri zaman valide kızarmış. Yahu neredeydiniz? Bak sobayı yakmadınız diye efendi babam gücendi geldi şeyleri odunları topladı sobayı yaktı bana efendi babamı şeye koydunuz zahmete koydunuz diye. Halbuki efendi göçeli kaç sene olmuş. O kadar keşfi açık ki efendi babasını görüyor bir de efendi ona cisme bürünüp soba yakıyor. Allah Allah, olur mu böyle şeyler? Olur. Olmaz olmaz deme, alemi imkandır, olmaz olmaz olur. Herkesi kendin gibi zannetme beyim, bu alem başka alemdir. Efendim, demiş ki Hazret o cin padişahına, ismi de var bizde. Cismi de var, hepsi kayıtlı, efendi kaydetmiş. Başka mesele. Demiş ki sen benim dergahıma böyle başka surete bürünüp sinsi sinsi bu kapıdan girmeye utanmıyor musun? Destursuz. Kedi suretine giriyorsun da destursuz burayı kolaçan edeceksin. Musallat olacaksın ha? Ama o cin padişahının tepesinde o iğne duruyor ha böyle. Aman efendim beni af buyurun işte bilemedim edemedim öyle böyle bir sürü mazeret beyan ediyor. Demiş ki yok, cezalısın. Cezanın şey yapmadan, çekmeden seni azat etmem. Cezası şu, 7 sene dergahımda hizmet edeceksin. 7 sene. Eyvallah. Efendi demiş ki insan suretine bürün. İnsan suretine girmiş. Ona derviş arakiyesi giydirmiş. Haydariye, kisve filan. Yani baktığın zaman derviş.
İnsanlar geldiği zaman da demiş ki bu derviş demiş bilmem nereden bize şey geldi, misafir geldi. İşte bizde yatacak kalkacak tekkede hizmet edecek. İşte aşçı dede sen buna bir hizmet ver. Veyahut ki meydancı dede bu böyle tekkedeki hizmetlere yardım etsin, hizmet etsin. Kimse onun cin olduğunu bilmiyor, cin padişahı olduğunu bilmiyor. Herkes onu dışarıdan gelmiş seyyah bir derviş zannediyor. Senelerce öyle zannetmişler. Sadece kim olduğunu Fatime Zehra annemiz biliyor. Seyyide Fatime Zehra Efendi'nin kızı. Ona da ailesi Hafız Eme derler. Hafız Eme. Hafız Eme biliyor. Efendim, nihayet genç kız o zaman Hafız Eme'de. Bir gün babasıyla baş başayken demiş ki efendim baba demiş. Muzurluğuna. Efendim baba demiş. Şuna demiş söylesek de demiş bize bir börek yapsa demiş. Pişirse börek yapsa getirse önümüze. Ya kızım git şimdi içeri. Ya baba ne olur söyle efendim. İlk peki. Şşt, gel buraya. Eyvallah efendim. Bize derhal börek getir. Bilmem neli börek yap. Başla. Şey gibi yani Hollywood filmlerindeki gibi. Göz açıp kapayıncaya kadar böreği hallediyor. Hani 5 dakika içinde börek hem yoğruluyor hem pişiyor hem hazır oluyor getiriyor buyurun diyor. Ama diğer kimselerin yanında o normal insan gibi aheste beste gidiyor. Efendim derken 7 sene dolmuş. Yine kızıyla bulunduğu halde onu huzuruna çağırmış. Yani Hafız Eme'nin böyle efendinin pek çok manevi sırlarına mahrem olması var. Hatta bazen oğullarından ileri Hafız Eme'yi muhatap tutmuş bazı sırlarına. Oğullarının bazı bilmediği şeyleri Hafız Eme biliyor. Büyük oğlu Seyyid Muhammed Ragıp Efendi Hazretleri hariç o postuna bıraktığı zat, ona geleceğiz. Efendim <clears throat> demiş ki tamam ceza süren doldu. Seni şimdi azat ediyorum. Bana söz vereceksin. Bir daha benim dergahıma, benim dervişlerime, evlatlarıma, aileme yaklaşmayacaksın ve yaklaşmayacaksınız. Yoksa seni azat etmem demiş. Efendi Hazretleri, sizden itibaren 7 halife aşağı doğru, yani silsilenizde siz, sizin halifeniz, halifenizin halifesi, onun halifesi 7. şahsa kadar ben ve kavmim onlara, halifelerinize ve onların dervişlerine dokunmayacağız.
Sulbünüzden de 7 nesle kadar. Siz, oğlunuz, oğlunuzun oğlu, oğlunuzun oğlu, oğlunuzun oğlu veya kızı neyse. Bu 7'ye kadar dokunmuş. Ondan sonrasına söz veremem demiş. Benim zaten ömrüm bitmek üzere. Bu 7'ye kadar şey yapıyorum. Benden sonra gelecek olan 7 nesil sonra gelecektir. Artık onunla demiş ayrı pazarlık yapar kimse gelen. Binaenaleyh Abdullah el-Hâşimî Hazretlerinin bize gelen silsilesinde Hazreti Haşimi, Hazreti Muhammed el-Ensari, Hazreti Muhiddin Ensari, Şeyh Cemali ne oluyor? Abdullah Haşimi, Muhammed Ensari, Muhiddin Ensari, Şeyh Cemali 4-5. Efendim, iki nesil daha kimseye dokunmazlar. Ondan sonrasını gelen pezevenkler düşünsün nasıl alışveriş yapacaklarsa. Efendim.